Kafa topu challenge oynuyoruz hocam. Uç vur kafayı. Açtı ortayı. Abi bu nasıl bir oyuncu be? Gene Haaland bizi karısı yapacak herhalde. Haaland'ın karısı olduk. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yine sizin yorumlarınızdan gelen en çok beğeni olan challenge'ları yapıyoruz. Ve bugün elimizde manyak bir challenge var. Çok kısa sürede çok fazla beğeni aldı. Bu challenge'ımız ne? Hemen ona bakalım. Muhammed Can kardeşim demiş ki challenge maçta sadece kafa ile gol atmaya çalış. Normal gol atarsan kendi kalene iki tane gol at. Maçı kazanamazsan gol atan ikonlardan birini sil demiş. Kafa topu challenge oynuyoruz hocam. Sadece kafayla goller atacağız. Eğer başka bir uzumuzla gol atarsak ne yapıyoruz hocam? Hemen iki gol kendi kalemize atıyoruz. Yeniliyorsak da gol atan ikonlardan birini siliyoruz. İkonları mı sildi, birini mi sildi? Bak kendimi unuttum. Oğlum benim bu var ya, hafıza kaybım ne olacak bilmiyorum. Bunu sürekli yaşıyorum. Ha, ikonlardan birini sil demiş. Çok çabuk unutabiliyorum her şeyi. Umarım bu durum geçer. Hafıza yenileme teknikleri falan vardı. Böyle birkaç yerde okumuştum. Eğer sizin de tavsiyeniz varsa hafızayı korumak için ya da güçlendirmek için yorumlarda yazın, bana da tavsiye olmuş olur. Hocam o zaman kafa topu challenge yapıyoruz. Ondan önce bir abone ol, bildirimleri aç. Lan bu pamuk ne? Lan. Tamam. Allah'ım. Neyse tamam, kendime geldim. Hocam ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, bildirimleri açıyoruz, bir de videoyu beğeniyoruz. Hemen hemen yorumlara gidiyoruz. Babacım şunu şunu yap patırt diyoruz. Yoksa challenge'ın hemen selamünaleyküm diyorsun. Arkana yaslanıyorsun. Manyak bir challenge geliyor. Oynat bakalım. Derecemiz gerçekten göz dolduruyor. Kafa topu challenge gerçekten çok zor bir challenge. Ve gol atan ikonlar silme gibi bir tehlikemiz var. Seri köz getir demiş. Peki getirelim. Nargileci bir kardeşim gelmiş. Hocam şöyle baktığımızda ben burada kim oynatacağım biliyor musunuz? Baba Giggs oynatayım, orta açması lazım. Baba Beckham oynatayım, orta açması lazım. Biri sağ ayaklı, biri sol ayaklı, çok mantıklı. Defans hattımız. Uy, ateş ediyor. Rakibi kadrosuna bakalım. Hocam Beckenbauer var. Hava toplarında iyidir. Puyol'un sıçraması çok iyi. Genellerde Legend'lardan oluşan, ileride bir tane böyle çilek tadında bir Rashford koyulmuş. Müthiş bir kadro. Hocam Ronaldinho ile Maradona'nın yerini değiştir. Cruyff'la Kane'in yerini değiştir. Del Piero'nun. Hepsini ters oynatmışsın. Niye, manyak mısın? Belki o da ters pozisyon challenge yapıyordur. Bilemeyiz hocam. Hocam yengen kurudu, seri köz getir diyor. Hadi bakalım. Vodafone Arena'dayız. YouTube Remzi Kamalak versus Manchester United. Oğlum orta açacağım şimdi, yanlışlıkla bir yerlere vuracaklar. O da çok sıkıntı. Amacımız kazanmak, kafayla gol atmak. Çok fazla işimiz var bugün. Aslında maç sıfır sıfır bitse asla hiçbir şey silmiyorum. Ama ben sıfır sıfır bitirmem genelde maçları. Hocam Gerrard. Şöyle gördü hocam Giggs'i. Giggs. Şöyle olmadı. Giggs bir daha koş. Giggs nereye gidiyorsun? Gülüm top bize değil hayatım. Birisi Giggs'e topun bizde olmadığını söyleyebilir mi? Kanka bu adam eğer kanatlardan geliyorsa yandık. Oy. Adam bileğiyle oynayan birisi. Sıkıntı. Hocam sıkıntı burada Giggs. Şöyle bıraktı Gerrard'a. Gerrard'dan Beckenbauer'a doğru. Bak, Giggs bu sefer de koşmadı. <laughs> Hapsine dönüş yapıyor Allah'ım. Niye?
Manyak mısın çocuğum? Ver hadi Van Basten. Hocam Van Basten indi Beckenbauer'a. Kanka ne yapıyorsunuz? O bir daha Mars... Oğlum adam marşa dönüşü manyağa çıktı lan. Gülüm kendine gel lan. <laughs> Manyak. Marşa dönüşü yapıyor sürekli. Hocam Gerrard bıraktı Giggs'e. Giggs gidiyor. Giggs. Şöyle Gerrard'ı gördü Gerrard. İçeride iki kişi var Gerrard. Ortaya aç Rummenigge'ye doğru. Uç vur kafayı. Aga be. Olmadı tamam. Beckham yukarı çekiyoruz. Aha. Van Basten bıraktı Giggs'e. Hadi oğlum Giggs. Hadi Giggs. Güzel orta. Rume bu sefer vurdu attı. Giggs orta, Rummenigge gol. Tamam güzeliz. Hocam skora yatabilirim. Yatsam mı? Neyse. Şerefsiz.
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım.
Ee, Lin lüzumu yok diyeyim. Hocam Beckham var. İndirir misin? Çok güzelsin. Oliver Kahn bıraktı Campbell'a. Campbell'dan Rijkaard. Neden Rijkaard oynatıyorum? Vieira oynatmıyorum? Çünkü Vieira hocam ceza almış. Bir önce Askatlo maçı yapmıştım ben. Ondan sonra da ben de direkt şey, maça gireyim dedim. Oha beş yere bastım bu arada. Rijkaard bıraktı Kaka'ya. Kaka şöyle gördü Giggs hocam. Giggs. Şöyle bıraktı Van Basten'e. Van Basten. Giggs'i aga be. Hocam Gerrard aç ortayı açtı. Van Basten nasıl kaçtı be gülüm, offside mı? Değil, Van Basten bir tanem nasıl kaçtı? Ama ayakla da vurabilirdi. Ha, yerden gelmesine rağmen kafa topuyla vurdu. Da güzeldi. Bir çalım. Çok güzel çalım attık Beckham. Açtı ortayı. Ya niye ayakla vuruyorsun? Şimdi ben kendi kaleme iki gol atmam lazım. Of. Oyna kanka oyna. Hadi gel at. Kanka. Ya atamadık, bir de dakika geçiyor ya. Of. Ben şey yapıyorum. Tamam iki gol attık sayak o zaman. Tamam bununla uğraşırsak vakit kaybederiz. Hacı skor iki iki. Tamam iki gol yedik sayak. Hadi. Onunla uğraşamam ben lan. Adam da gelmiyor zaten prese. iki iki hocam. Hadi. Giggs şöyle bıraktı Van Basten'e. Van Basten. Şöyle Giggs'i gördü. Giggs gidiyor. Giggs. Ryan Giggs. Bugünün sürpriz. Aa, çıldıracağım. Hocam dört üç oldu. <laughs> Hocam dört üç oldu. Sayıyoruz. Evet dört üç skor şu an. Hocam Beckham var. Ya oğlum adamın hiçbir şeyden haberi yok şu an, maçı kazanıyor ha. Giggs, Kaka, Van Basten'i gördü. Van Basten. Böyle gördük Giggs'e. Giggs gidiyor. Giggs erkeğim hadi aslanım hadi bastır. Bastır. Giggs açtı ortayı. Yeter yeter yeter.
Allah'ım. <laughs> Çıldıracağım ya. üç sıfır yerken bir insan nasıl dört üç geride olur ya? Hocam Kaka'ya, Kaka'dan Beckham'a, Beckham. Şöyle pas oynayamadı. Beckham kalk. Aa bir de ben mi faul yapmışım? Hocam oyun değişikliği yapsak. Messi Neymar alsak iş yapar mı? Oğlum Beckham da falan da iş yapıyor da. Kanka niye tekrar bağlantı yazıyor? Ya niye çıkıyorsunuz? Bunlar da alışkanlık etti ha. İş maçı bitiremez olduk. Herkes kaçıyor lan. Böyle garip garip işler. Ne oldu? Challenge'ında boşa gitti. Ben bir gol atsam berabere kalmış olacaktım. Dakika altmış daha. Her şey olabilir. Çevirebilirim. Challenge'ı böyle bitiremezsin, mahvedemezsin ya. Ayrıca arkadaşlar şimdi yorumlarda da gördüğüm yenilirsen dememiş, kazanamazsan demiş. O zaman bizim minimum iki tane kafa golü daha atmamız lazımdı. Atabilir miydik? Tabii ki atabilirdik ama şimdi ne olursa olsun atmadık ve atmadığımız için de gençler özellikle şey şey diyebilir. Ya sen fark atamadın, atamazdın iki gol falan filan diyebilir. Kimsenin caz yapmasını çekemem yani, hiç kafam o kafada değil yani. Bir ikon için de kimseyle oturup da muhatap olmam. Kim gol attı abi bizden? Onu bile hatırlamıyorum ki lan, bana ne oluyor ya? Allah'ım çıldıracağım ya. Aga hiçbir şey hatırlamıyorum. Rummenigge mi gol attı? Evet, bir ta Kaka attı. Bir tane Rummenigge attı. Bir tane daha Rummenigge attı. Tamam. Kaka'da vardı zaten bir tane doksan dörtlüğü. Rummenigge'nin var mıydı? Rummenigge'nin de var. Kaka'yı siliyorum lan. Al. Ya da şimdi ben bunu silsem millet der ki şundan attım onu niye silmedin? Millet o kadar şey yapıyor ki, garip garip tepkiler veriyor ki anlamış değilim. Ah doksan dokuz Kaka gitti, buyur. Oyunun en iyi orta saha oyuncusunu, ofansif orta saha oyuncusunu silmiş olduk. Kulübe bir takım Ahandora boş kaldı. Oraya hocam bir tane Ronaldinho kardeşim, neredesin bebeğim? Hayatımın anlamı, gel gel. Koyduk. Tamam, bu maç bize yetmez tekrar. Challenge'sız normal bir şekilde maça gidiyorum. Aynı kadroyla oynat bakalım. Türkiye demiş, Ömer Turan gelmiş. Hoş geldin gülüm. Van Basten'le oynayalım mı bir daha lan? Hadi oynayalım. İnsanlar seviyor. Hadi Kübo ile oynayalım farklı olarak. Bir de burada kim oynatalım? Sol tarafta Neymar oynasın. Ya da Neymar Messi oynayalım. Kübo ikinci yarı bakarız. Rakibi kadrosuna bakalım. dört üç üç oynatıyor. Ronaldo, Haaland, Sancho var. Bir uzun top vibe aldım. Bir uzun top içimizden geçecekmiş gibi hissettim. Bakalım nasıl bir maç olacak. Geçen biri bir videoya yorum yapmış. Büyük ihtimalle yeni izleyici beyler. Hani ilk defa izliyor beni. Ya da ikinci videosu falandır. Challenge'ın birine denk gelmiş. O da başarılı olduğum bir challenge yazmış ki e sen yendiğin maçı atmadın ne malum. Ulan aslanım ben seksen beş ikonlu hesabım vardı, otuza düşürdüm. Yeni seksen ikonluya geçtim. Burada silmeye devam ediyorum. Manyak mısın sen? Yani beni bir iki videoyla tanıyanlara gerçekten gülüyorum. Hani biraz izleyin de biz yüz yetmiş bin aboneyi kurgu yaparak gelemezdik zaten. Göz göre göre hepsi sildik. Bak yenildiğimiz kesin olmayan bir videoda bile sildik. Hocam başlıyoruz challenge'sız bu sefer. Ömer Tufan mıydı kardeşimin adı? Ömer'cim başlayalım bebeğim. Hocam Ronaldinho şöyle Messi'yi gördü.
Oo, beş kişi falan ayağıma kayıyorlar. Oradan ölü yaprak denenir. Ölü yaprak kullanan kim var takımda? Şu an kimse yok hocam. Gerrard mı vardı? Gerrard mı vardı? Baba Gerrard. Gel hayatımın anlamı. Ölü yaprak deniyoruz sen. Çok uzak mesafe. Neredeyse imkansız. Dünyanın en güzel ölü yapraklarından biri olabilir. Yavaş vurur gibi oldum biraz. Aga be, gördün mü? Hocam. Messi kardeşimden direkt kaleye vurmayı planlıyorum lan. Direkt kaleye vuracağım. Gel. Oy, öbür çatala girebilir ha. Messi niye bu kadar fazla verdin ki? Hayır, ver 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 ver. Ver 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 ver. Hop geldik. Burada hocam Messi. Çok çok klas, çok klas oynuyorsunuz. Çok klas. Bir de kaldırdın mı? Harikulade. Yılın gollerinden biri mi? Şu paslaşmanın güzelliğini bir izler misin be? Ömerciğim bu golü izlettiği için çok teşekkür ederim kardeşim. Adamsın. Abi no, nece goldü o üstad? Bak bir daha. Bak bir daha aynı şekilde. Aynı şekilde. Ne yapıyorum lan ben? Aga nasıl gol? Sakin ol lan. Tamam kendine gel. Bir dakikada iki inanılmaz gol. Oğlum benim karşıma gelen niye Marsilya'ya dönüş yapmaya çalışıyor sürekli lan? Hadi bakalım. Güzeldi. Güzeldi Ömerciğim. Bunu da ben izleteyim dur. Adam geçiyor lan. Benim golleri izletiyor, kendinkileri geçiyor. Kralsın Ömer. Abi böyle adamların hastasıyız be. Hocam Messi. Tamam sakiniz. Kaldırsana abi. Rijkaard'a indir. Rijkaard oy yatarak attı. Hocam Ronaldinho Gerrard'ı gördü. Gerrard Neymar'ı gördü. Neymar. Çok güzel bir çalım. Neymar. Of bir çalım daha. Oğlan çocuğu etti orayı. İki bir daha geçti. Daha ne kadar geçsin ki abi adam. Campbell. Hocam bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Çok güzel bir çalım. Ronaldinho. Sol ayakla. Aga be. Tamam. Şu an şov yapıyor. Sen Ömer şov yapıyor hem de ben. Bir dönersen ben de. Vay paslar falan şekil ha. Hocam bomboş kalan bir Haaland. Şaka yaptım. Açma deneyecek. Denemedi. Ömer direkt beraberliği yakaladı. Tebrik ederim Ömer'cim. Niye? Biz cıvıttık. Ömer cıvıttı. Ömer güzel topladı. Abi Messi niye geridesin? Tavuk kanka kanatsın da şuralarda oynayabilirsin. İzin veriyorum, o kadar geriye gelme hayatım. Ay çok güzel. Hocam gene Haaland bizi karısı yapacak herhalde. otuz bir dakikada Haaland'ın karısı olduk hacı. Allah bereket versin. Güzel comeback geldi lan. Adam direkt yirmi dakikada comeback yaptı. E bize de bir comeback yakışır be bebeğim, değil mi? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Allah be, çok tatlı bir şey denedim ha. Gerrard tamam. Şurada kaç Neymar. Ronaldinho'ymuş. Aha Ronaldinho kaldırdı. Çok Allah'ım çok şanslı. İndir. Harikasın. Gerrard. Yine aşağı in. Olmadı. Ay tekrar Gerrard'tı. Gerrard indir. Olmadı. Oğlum bu ne? Bu nasıl pozisyon? Yapma be. Oy Rijkaard adamsın. Hoca Campbell bıraktı Beckenbauer'a. Beckenbauer. Şöyle aşağı gördü hocam Messi. Messi ve Ronaldinho'yu oynadı. Ronaldinho. Şöyle oynadı Van Basten'e. Van Basten en aşağı Messi'ye. Messi bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge kaldırdı Messi'ye doğru. Messi. Hadi oğlum indirin. Kanka bu Haaland ne? Abi adam dokunulmaz ya. Rummenigge'den iyi ya. Abi bu nasıl bir oyuncu be? Dur, duramıyorum. Ben durduramıyorum. Vallahi bu Haaland Rummenigge'den iyi. Hocam ben de diyorum ki dakika elli oyuncu değiştireyim. Ulan dakikada kırk beş artıymış. Ha, tamam. Nasıl bir ilk yarıydı bu? Nasıl bir ilk yarıydı? Eline koluna sağlık Ömerciğim. Maşallah maşallah. Hocam bak oldu yeri geri çektim. Bu eğer Haaland uzun top atıyorsa <laughs> demeden attı. Hocam Ronaldinho bıraktı Rummenigge. Rummenigge Van Basten'e. Van Basten Rummenigge koşuyor. Rummenigge, Rummenigge. Elini Haaland'ı neler yapıyor Rummenigge, farkında mısın? İyi güzeldi de. Abi gerçekten Haaland'ın yanında sıyır, sırıtıyor ya. Rijkaard'ı geri çekelim. Bu tekrar oynayacak Haaland'a. Bak Rijkaard'ı alıyorum. dört, şu an dört stoper yaptım. Şu an dört stoper yaptım. Ona da gönderdim Neymar'ı. Aynen de öyle sıkıştı. Hocam hızlı başlayabilir miyiz? Bak Rume indirirse net comeback gelir. Aha çok iyi. Çok iyi. Hocam Van Basten. Aga be, oyuncu değişikliğin zamanı geldi. Çünkü Van Basten yerine bana kaçan bir adam lazım. Kontra oynayacağım. Hayır. All değil. Hocam Ronaldinho. Ronaldinho. Ayak koy. Koy. Oy Ömer ne yapıyorsun? Ömer bayıldım lan futboluna. Harikasın. Gerrard bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho şöyle kaldırdı Neymar'a. Neymar bıraktı Van Basten'e. Van Basten şöyle kaldırdı tekrar Neymar'a. Neymar. Aga Arnold'un omzuna çarptı lan. Yapma Ömer. Ömer yapma. Ömer açığı buldum bak. Üçlü defans abi uzun top geçiriyor. Bu da Oliver Kahn, tehlikeli yerlerde paslaşıyorum. Ayak ayak Van Basten. Hayır. Bir alsam ben de Rume'yi uzun atacağım. Bak şu an bak.
Hocam oyuncu değişikliği yapmam lazım. Neymar. Neymar. Oy, ben ama Gerrard attım ha. Lan şu an istediğim yere gitmiyor. Anasının nikahının yerine gidiyor ya. Ver ver ver. Hocam Neymar. Aha. Lan nasıl maç? Ay çok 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 zevk aldım şu an maçtan. Hocam Van Basten'e. Van Basten Ronaldinho'ya. Ronaldinho Rummenigge'ye. Yapma. Hayır ya, Haaland'ına tükürttürme. Şaka yaptım. Açtırma dene. Ay çok şanslıyım, çok şanslıyım. Çık çık çık. Çıkmadı. Şuraya oynayacak. Tamam, çok mantıklı gördük hocam Rume. Rume. Van Basten'i gördü. Van Basten. İndi aşağı hocam Neymar'a doğru. Neymar gidiyor. Neymar. doksan dokuz hızı var. Neymar yetişemez Arnold. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar. Burada Van Basten'i gördü. Van Basten kaldırdı. Olmadı. Hocam. Top durmadı Allah'ım. Ronaldinho Neymar'ı gördü. Neymar plaseyi vurdu. Ömer nasıl maç bu Ömer? Ömer uzun zamandır oynadığım en tatlı maç diyebilirim lan. Bir Ömer oynuyor bir ben. Torres. Bunları çok çok geç aldım. Çok erken almam gerekiyordu. O kadar geciktik ki. Allah'ım uzun zamandır en heyecanlandığım maç diyebilirim ha. Aşırı iyi. Ömer de güzel oynuyor maşallah. Hocam dakika seksen dört. Hiçbir şey için geç değil. Oynayalım. Şöyle çekelim adamlarımızı. Tamam mı? Tamam. Salah'a dönderme. Dönderme. Campbell. Bıraktı Gerrard'ı. Gerrard. Bir atak yeterli bizim için. Hocam bir atak yet. Aga Ruben Dias nereden çıktı? Yapma uzun top yapma Ömer. Ömer bizi ki uzun top geçiriyor Ömer. Aldair adamsın. Hocam Messi'ye. Messi. Şöyle gördü aşağı Beckham var. O ben oraya atmadım. Rijkaard. Hocam Cruyff'a. Cruyff Messi'ye. Messi. Owen'ı gördü. Owen. Ah be Ömer, ah be Ömer. Ne maçtı ama, çok tebrik ederim kardeşim. Eline koluna sağlık. Yani çok kıran kırana sağlam bir maç oldu. Mük. Tebrik ederim. Comeback'ler vardı karşılıklı. Çok güzel, çok kaliteli goller vardı. O zaten kaliteliydi. Böyle rakiplerin hastasıyız. Ömer Turancım tebrik ederim tekrardan. Hocam bakalım. Derecemiz üç düşmüş, hiç sıkıntı değil. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.